Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, dün New Holland resmi YouTube kanalında T beş yüz kırk S ve B serisi traktörün tanıtımını yaptı. Teknik özelliklerini tanıttı arkadaşlar. Bu traktör üzerinde konuşmak istiyorum. Yani çünkü konuşulacak çok şey var. Bu New Holland'ın gidişatıyla ilgili konuşmak istediğim konular var. beş yüz kırk Common Rail sistem yok. Normal S sekiz bin yerli Türk traktörünün üç silindirli motorunu kullanıyor. Turbo intercooler koymuşlar üzerine. Pompalı. Yani Common Rail enjeksiyon sistemi yok. Pompalı yapılmış yine. T beş yüz seksenden hiçbir farkı yok motor yapısı olarak. Ama beygir gücü olarak elli beygir güç sunuyor traktör. Tamam da T beş yüz seksenin üretimini neden durdurmaya kararı aldınız? Yani çoğu bayide şu anda T beş yüz seksen B yok, satılı getiremiyorlar. Sadece bizim buradaki bayilerde var. Çok kısıtlı bayilerde. Onlar da tahminim önceden belli bir stok açıklamışlar. E, fabrikaya belli bir stok belirt-, belirtmişler. İstek belirtmişler. Bu isteğin sayesinde fazla bir istek belirten bayilerde daha fazla bulunabiliyor. Şu anda T beş yüz seksen B. Kamera sistem yok. Ama beş yüz sekseni neye bitirdiniz? Yani beş yüz seksenin üretimini niye durdurdunuz? Şu anda T beş yüz kırk elli beygir güç sunuyor. elli beygir güç sunuyor. üç silindir motoru var. iki yüz bir Newton metre tork sunuyor bu traktör. Tamam, bir yandan güzel. Bir taraftan hem S serisi çıkartılmış hem de B serisi çıkartılmış. sekiz ileri sekiz geri şanzımanı var. Kaldırma kapasitesi aynı. Şanzımanlar sekiz ileri sekiz geri aynı. Motor aynı. Ama beş yüz sekseni durduruyorsunuz üretimini, elli beş beygir gücündeki traktörün. elli beygir gücündeki aynı traktörü devam ettiriyorsunuz. Yani ben bu mantığı biraz anlayamadım. beş yüz seksen ilk çıktığında arkadaşlar Nazilli'de tarım fuarında o zaman ilk e, çekimlerden birini ben yaptım. O zaman söylemiştim ya, New Holland traktör almak istiyorsanız T beş yüz sekseni alın demiştim. Eğer T dört yüz seksen alacak kadar gücünüz varsa beş yüz seksen, çünkü o zamanlar fiyatı doksan iki bin liraydı. T dört yüz seksende seksen beş bin liraydı. Alacak gücünüz yoksa dahil bir yıl bekleyin ama yine de T beş yüz seksen B'yi alın demiştim o zamanlar gönül rahatlığıyla. Şimdi hatta şu anda da durumunu biliyorsunuz zaten, patlamış durumda. Talep patlamış durumda. Şu anda kırk, yüz kırk yedi binlerde fiyat istiyorlar. yüz kırk sekiz binde liste fiyatı yüz otuz sekiz bin ama yüz kırk sekiz bin, yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi bin lirada fiyat istiyorlar. beş yüz seksen için. Buradaki T beş yüz kırkın mantığını ben şöyle kavruyorum.
dört seksenin yerine gibi. Çünkü elli beygir ya. Birisi kırk sekiz beygir, birisi elli beygir, birisi yüz doksan altı Newton metre tork, birisi iki yüz bir Newton metre tork. Çok yakın birbirine. Kilosundan, kaldırma kapasitesinden arkadaşlar, kaldırma kapasitesi iki bin iki yüz kilogram T beş yüz kırkların. beş yüz seksende iki yüz, iki bin iki yüz kilogram, T dört yüz seksende iki bin iki yüz kilogram. Yani burada çıkarma mantığını da çözemedim. Ya bu videoyu da bir yandan düşüncelerimi söylemek istiyorum. Onun için çekiyorum şu bu videoyu da. Fiyatına gelelim. T beş yüz kırkın fiyatı, fiyatı da yüksek. yüz kırk bin lira fiyat istiyor. Bayiyle görüştüm. yüz kırk bin liraya veririz diyor T beş yüz kırkı. Ya ben yüz kırk yedi bin lira beş yüz seksen, yüz kırk bin lira beş yüz kırk. Ya ben niye alayım ya? Niye alayım? Niye? Niye? yedi bin lira fark var. Ben niye alayım onu? Ya T beş yüz kırkı niye alayım ben? elli beş beygir tam böyle nokta atışı yaptılar. New Holland. İnan ki şu anda e, benim düşüncem bastığı dalı kesmiş durumda şu anda New Holland. Yani satış patlaması olan bir traktörün önünü kesip durdurup yerine e, tamam T beş yüz kırkta söyleyeyim düşüncelerimi, satar mı? Tamam, bu traktör satar. İsim var. Satar bu traktör ama patlamaz. T beş yüz seksen gibi talep patlaması olmaz bu traktörde. Ben düşüncelerimi iyi biliyorum. Nasıl olsa beş yüz seksende kesinlikle bu traktör tam nokta atışı olmuş. Alabilirsiniz, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz dedim. Şu anda patlamış durumda T beş yüz seksen. Ama beş yüz kırkta diyorum şu anda talep patlaması olmayacak bu traktörde. Ama satışlar güzel olacak. Çünkü New Holland ismi olduğu için, arkasındaki güç kuvvetli olduğu için güzel satış olacak ama patlama olmayacak, satış patlaması. T beş yüz kırkın S serisinde tek kuyruk bile devri koymuşlar. Sadece beş yüz kırk devri koymuşlar. Ama B serisinde ise T beş yüz kırk B serisinde ise beş yüz kırk ve yedi yüz elli devri koymuşlar. Yani şu andaki durumda B serisini alabiliyorsanız, eğer almak istiyorsanız T beş yüz kırkın B serisini almanız daha iyi, mantıklı. Onun bunlar biraz daha özelliği fazla. Hatta tek çekerinde daha iyi. sekiz ileri sekiz geri şanzıman var. S serisi yani tarla serisinde ise sekiz ileri iki geri şanzıman var tek çekerinde. Ama dört çarpı dördünde yine sekiz ileri sekiz geri şanzıman var. Mekanik şatır var üzerinde. Gösterge yenilenmiş. Akü şarteli koyulmuş. Zaten bu özellik değil. Bu özellik değil. Bu sadece yeni güvenlik sertifikasyonuna göre mecbur durumda. Akü, koltuk sensörü, kuyruk pili çalışırken koltuktan kalktığınızda traktör stop ediyor. Kaputu açarken kapatırken küçük düğme gibi şeyle parmağınızı falan açılmıyor. Şöyle kalem gibi sivri bir şeyle sokarak açılıyor kaput. Ee, öndeki ropsu, ropsuna bir yay sistemi veya bir e, hidrolik hava basınçlı bir piston koymak zorundalar. Çünkü indirirken kaldırırken daha rahat, daha e, rahat indirip kaldırsın diye e, operatör yani çiftçimiz.
Yani bunlar mecbur yani. Bunları getireceksiniz. Ne getirmişsin sen sadece beş yüz kırk için? Dijital gösterge koymuşsun. Güzel olmuş. O göstergeyi çok seviyorum. Çift kuyruk mili devri koymuşsun. Yani T beş yüz seksende ne varsa aynı şekilde T beş yüz kırka da eklemişsin. Eğer yarın ileride elli beş beygir sınıfında New Holland T beş yüz seksen olmaz, T altı yüz olur, fark etmez. elli beş beygire bir traktör konumlandırabilirlerse bahçe serisi yeni modern diyelim artık, niye bitirdilerse beş yüz seksen onu anlamadım. Madem onu bitirdim beş yüz kırkı niye çıkardın? Koyabilirlerse yine satış patlaması olabilir. Modeli görmeden de söyleyemiyorum, olabilir ama beş yüz kırkta o satışı elde edemeyecek. Şu anda benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı ekleyin. Düşüncelerinizi merak ediyorum sizin. İçinde mesela başka markalarda düşünenler var. Şeffaf şekilde, tarafsız şekilde sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Bu videoya bir yorum ekleyin. Ben de sizin yorumlarınızı okumak istiyorum. Fiyat çok yüksek. Ben dört yüz seksen alırım. Yani dört yüz seksenin B serisini alırım. Arada yirmi yirmi beş bin lira fiyat farkı olacak neredeyse. dört yüz seksen ile beş yüz kırk arasında. Ama dört yüz sekseni bitirirler mi onu da bilmiyorum. Belki onu da bitirilebilirler. Zaten bu model onu da bitirecek gibi duruyor ama yalnız dediğim gibi fiyat çok farklı. Yani yirmi beş bin neredeyse yirmi yirmi beş bin fiyat farkı verip de ben beş yüz kırk alır mıyım dört yüz seksen yerine? Gerçekten bilemiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Ama beş yüz seksen e, güzel bir nokta atışıydı. Yazık ettiler o traktöre. Bir takipçimiz şöyle demiş. Abi e, traktör aldık. beş yüz seksen aldık. Elimize patlayacak. Satışı durdu. Üretimi durdu. Ya arkadaşım e, elli dört C'nin üretimi mi devam ediyor? Şu an elli dört C'ye yüz on bin lira fiyat isteyen var. elli dört C, elli dört C'lere. Onların üretimi devam mı ediyor yani? Yani beş yüz seksenler belki nereden biliyorsunuz kara borsaya düşecek. Yani bu üretim durduğunda belki de kara borsaya düşecek ki şu anda durum onu gösteriyor. Çünkü ona muadil, yani beş yüz seksene muadil bir traktör şu anda New Holland'da yok. Şimdi doğrusu söyleyeyim arkadaşlar, beş yüz kırk da onun yerini tutacağını hiç düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum onun yerini tutacağını. Ona bir beş yüz seksene muadil bir traktör şu anda New Holland'da yok. Çekiş olarak, yakıt olarak yok. Onun için ben bu traktörün beş yüz seksen gibi talep göreceğini düşünmüyorum. Satar, satacak da ama patlayacak bir durumu yok. Talep patlaması olacak bir durumu yok bu traktörün. beş yüz kırk için konuşuyorum şu anda. Bu şekilde arkadaşlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, yine böyle çekmemi istediğiniz traktör olur. Şey olur. Onları da yorumlara ekleyin. Unutmayın, eklemeyi unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.